Jennie'nin Los Angeles'taki doğum günü kutlamalarının ardından yirmi sekizinci yaşını anmak için Güney Kore'ye dönüşünü ele alacağız. on beş Ocak'ta Jennie L A X'ten Incheon Uluslararası Havaalanı'na güvenle ulaştı ve orada yeni etiket müdürü Hosap'la Lisa'nın eski menajeri Wonjae tarafından karşılanmıştı. Y G'den ayrılan bazı BLACKPINK yöneticileri nedeniyle Wonjae ve Saerom gibi personelin daha fazla sorumlu kalması gerekti. Kore'ye vardığında Jennie on beş Ocak K S T'de gece yarısı yayınladığı doğum günü vloguyla hayranlarına özel bir hediye verdi. Bu vlogta yeni plak şirketi Odd Atelier Entertainment'ın ofisinde çekildiğini ve personel tarafından süslenen Jennie ağacıyla doğum günü kutladığını açıkladı. Ayrıca O A'nin logosunun popüler bir Kore sokak yiyeceği olan Bungeoppang'a benzediği belirtti. O A ofisinin iç duvarlarındaki detaylar Jennie'nin ilk solo projesinin Snow Snowman Cover olduğunu gösteriyor. Büyük bir kayıt stüdyosu ve mutfak içeren bu ofiste Jennie çeşitli içerikler üreteceğini ve eğlenceli zamanlar geçireceğini söyledi. Öte yandan Jennie tam uzunluktaki solo albüm üzerinde çalışıyor ve BLACKPINK üyeleri onun bu yeni yolculuğunda yanında olduklarını ifade ediyorlar. Jennie'nin doğum gününde Lisa, Jisoo ve Rosé ona tatlı mesajlar göndererek desteğini sürdürdü. Jisoo, Jennie'ye olan derin bağını ifade ederken hayallerinin parlak bir şekilde parlamasını diledi ve Jennie'nin yaklaşan albümü ve turu için heyecanını paylaştı. Rosé ise Instagram hikayesinde Jennie için bir doğum günü kolajı ve duygusal bir mesaj yayınladı. Ayrıca hayranlar Jennie'nin daha önce görülmemiş bir fotoğrafına ve iki bin yirmi ikide Liberty Harbor'da çekilen bu fotoğrafın arkasındaki hikayeye büyük bir ilgi gösterdiler. Jisoo, Rosé ve Lisa'nın mesajlarında mavi renge ve gökyüzüne atıfta bulundukları da dikkat çekici. Bu da yaklaşan J K bir projesine işaret ediyor olabilir. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu şekilde. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.